Aslında lisan inkılabı harf inkılabından evvel düşünülmüştür. Bunun ispatı bak, meşhur komünistlerden Cevat Emre. Ahmet Cevat Emre diye bir komünist vardır. Görüyor musun? Lisan inkılabı, muhtaç olduğumuz lisan inkılabı hakkında bir kalem tecrübesi. Ahmet Cevat, İstanbul Darülfünunu sabık lisaniyat muallimi, lisan inkılabı. Latinize de yazmaya çalışmış.
Onu izleyicilerimize
Bu adam bu harf değişikliği komisyonda da çalışmıştır. O komisyonda çalışanlardan biri Yakup Kadri. Onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Çünkü lisan meselesine zaman kalsın. Yakup Kadri namuslu bir Halk Partili. Ulus Gazetesi'nin yazarlığını yapmış bir adam. Onun hatıratında hele politikada kırk beş yılda o devir için insanların ağzının açık kalacağı gerçekler var. Ama oraya girmiyorum. Diyor ki biz işte bu Cevat Emre kendisi, birkaç kişi daha var, Agop Dilaçar vesaire, bu lisan değişikliği için, yeni alfabe için çalışıyorlar. Bazı meselelerde ihtilafa düşüyorduk. İhtilafa düştüğümüz zaman Gazi'ye danışıyorduk, gidiyorduk. Bunlara bir iki misal veriyor. Diyor ki bir tanesi, ben dedim ki bu K harfini kefin yerine alalım. Kafın yerine de Q'yu alalım. Bunlar kabul etmediler. Gittik Paşa Hazretlerine. Dedik ki efendim bundan karışıklık olur. İnkılap, inkılap olur. Köpekleşmek. Evet. Böyle mana değişikliği olur. Bu kafın yerine Q'yu alalım. Kafı da kafın yerine de K'yi alalım. Bir ayrım olsun. Hem kafı hem kefi bu K harfi ifade edemez. Nitekim Mustafa Kemal Paşa'nın eski meclis binası müze olmuş. Oradaki nüfus kağıdına bakın. Kamal yazar. Kamal Atatürk. Kamal. İbranice de totem demektir Kamal. Millet öğrensin. Kamal Atatürk. Nüfus kağıdında. Bende fotokopisi de var. Bilsem getirdim. Neyse. Buradan çok mahsurlar doğar. Yanlış manalara gider. İrtikaba televizyoncu irtikap diyor. Hakkari'ye hakkari diyor. Sukuta sükut diyor. Kaf kaf farkıyla böyle yüzlerce kelime yanlış telaffuz ediliyor. Buraya Q'yu alalım. Ona danışıyoruz. Bize dedi ki diyor, ben bunların kafını da kafını da görmek istemiyorum. Defolun başımdan, gidin ne yaparsanız yapın, şu işi çabuk bitirin. Nefrettir bu sözlerin manası.
Islam yazısından nefret etmek, Kur'an'dan nefret etmenin bir tezahürüdür. Nitekim Kazım Karabekir'in nakliyle Arap uşağının yaveleri dediği Kur'an'a, Kazım Karabekir nakliyle ortada. Bu nefretle yapılmış bir iş. İlmi hiçbir tutanağı yoktur.
Araya girebilir miyim? Bu isim, bu nefret ediyor dediğiniz Mustafa Kemal en nihayetinde bu topraklarda yetişmiş, Osmanlı'nın kültürüyle büyümüş, Kur'an'ı bilen, Arapça lisanını bilen bir insanın bir gün geldiği noktada bu nefretini, peki bu iddianızı neyle izah ediyor?
Mithat Paşa da, Mithat Paşa da şehidi hürriyet, git Ticaret Bankası, Ziraat Bankası'na şehidi hürriyet, ama dedesi Yahudi. İsrail adında bir Yahudinin torunu. Bu milletin içinde hala böyle işte Agop Dilaçar adını değiştirmemiş. Bugün Türk adı tanıyan ben sana yüz kişi üst kademede adam sayarım. Aslı Ermeni. Gizli düşman faaliyetidir bu. Bu yani bahis çok e, lisana zaman kalmaz diye söylemek istemiyorum. Rus çarına Patrik Gregoris'in yazdığı mektupta var. Bunların aralarına sahte din değiştirmiş adamlar sokun diyor. Onlar yabandan, hariçten gelen bir Müslümanı başlarına tac ederler. Bunların ahlaklarını bozsun, inançlarını bozsun. Böyle bir sürü adam var. Ya İttihat Terakki'yi kuranlardan biri İbrahim Temo. Türkiye'yi kurtarmak için kurulmuş değil mi? İttihat, birleştirme, terakkiyi yükseltme. İbrahim Temo Türkiye Cumhuriyeti devrinde gitti Romanya'ya yerleşti. otuz altı senesinde Balkan Tıp Kongresi'ne Romanya delegesi olarak İstanbul'a geldi. Sen bu Türkiye'yi kurtarmak için yola girmiştin. Romanya'da ne işin var? Gavur! Müslüman görünüp İmparatorluğu parçalamada rol almış bir adam. İbrahim Temo bak. Romanya delegesi olarak otuz altıda Türkiye'ye tabip olarak geliyorsun. Tabip kongresine. Adama demezler mi ya sen bu memleket için çalışmışsın. Ha kurtuldu. Saltanat gitti, hilafet gitti, medrese gitti, hocalar asıldı. Tamam, layık bir Türkiye. Yarısı plajlarda. Bu milletin bir kısmı niye buna karşı çıkıyoruz? Yeni kurbanlar vermeyelim, millet öğrensin gerçeği. Bu milletin yarısı dinden çıkmış, tövbe yarısı demeyeyim de belli bir kısmı. Ümmeti Muhammed olmaktan çıkmış, ümmeti Kemal veya Kemalizm olmuş. Haberi yok. İki gün evvel fuara gidiyorum. Başörtülü bir kızla bir delikanlı kol kola önümden yürüyor. Yanlarına geldim ki başörtülü kızla kol kola giden delikanlı sigara içiyor cami avlusunda Ramazan günü.
Bunu eskiden bir Rum bile yapmazdı Müslümanların hissiyatına mazereti olsa. Bir mazereti varsa bile gizli yerde edeben. Cami avlusunda bir koluna girdiği kız başörtülü. Kendisi sigara içiyor. Şimdi buna ben ümmeti Muhammed mi diyeyim?
Muhtemelen aynı gün oradaydık. Ben o çifte ben de tanıklık ettim. Çok şaşırdım, evet.
Gördün. Böyle neler? Ben zihnen on altıncı asırda yaşıyorum adeta. Lakin sen bir hayal dünyasında yüzerken yanından bir otomobil geçse de bir su birikintisine bassa da seni zifos yağmuruna tabi tutsa birden irkilirsin değil mi? Hayalin bozulur. Ben de böyle camilere bakarak, tarihi eserlere bakarak zihnen efendim on altıncı asırda yaşarken karşıma bir kız çıkıyor, göbeği açık. Anlıyorum ki o zifos gibi. Ha, ben Kemalist Türkiye'de yaşıyorum. Kemalist Türkiye'de yaşıyorum. Nice kurbanlar verdik bu davayla. Nice kurbanlar verdik. Yani bu devlette bir reisi cumhur geldi ki ben Müslümanım ama şeriatçı değilim demiştir. Şu memlekette bu denmiş. İsmini söyleyeyim mi? Koru Türk. Bak bana gurbete kaçtığım zaman otuz altı tane davam vardı ağır cezada. Bunlardan biri neydi biliyor musun? Daha önce Brüksel'de konferans veriyorum. Biri bir gazete getirdi. O gazetede bir haber. Fahri Koru Türk Rus hududuna gitmiş. Çiçek seven, köpek seven Rus halkına saygılarımı sunuyorum demiş. Dönüşte Sarp'a gitmiş. Dönüşte Trabzon'da karayollarına misafir olmuş. Rakı istemiş. Demişler ki bize yasak. O zaman Milli Selamet'te karayollar. Bize yasak. Burada satış olmuyor. Bu kalktı. Orada bir konuşma yaptı. Bizim için şeriat da komünizm de aynı şeydir dedi. Ben de bu gazeteyi görünce bahsi değiştirdim. Brüksel'de dedim ki ey benim Karadenizli hemşehrilerim. Uşağın meyveli ağacımın dalını kırdı diye başlayan bir münakaşayla cinayet işlersin. İneğin girdi tarlama da kabağın deveni yedi diye başlayan bir kavgada adam öldürürsün. Senin dinin komünizmle eşit kılınıyor. Bu adamın adı Fahri Sabit Koru Türk olmasa, Avram olsa reis-i cumhur olamaz. Kanunen bir mani yok. Ama fiilen Türk olmayan bir adamı reis-i cumhur yapmazlar. Psikoloji manidir. Demek ki bu makama geçmesinin sebebi bunun Müslüman bilinmesine, öyle kabul olunmasına.
bağlıdır. O sayede olmuştur. O makamdan adam şeriatı komünizmle bir ilan ediyor. Milletin kılı kıpırdamıyor. Ey Trabzonlar, iki buçuk liralık bir telgraf çekip de bu melyonu telin edemediniz mi? Geriye döndüm, bana ağır cezalık bir dava daha açıldı. Reisi Cumhur hem ben Müslümanım şeriatçı değilim diyor. Zannediyorlar ki şeriat İslam'dan ayrı bir şey. Bunu halk içinde söyleyen adamlar da var. Sen tıbbiyeyi kapatsan, bir de hocalardan şikayet ediyorlar. Benim de birçoklarından şikayetim var ama bunun sebebi Kemalizmdir. Sen tıbbiyeyi kapatsan otuz sene, hastalık ortadan kalkacak değil ya. Hasta bakıcılar doktor rolü oynamaya başlar. Bu memlekette bin dokuz yüz elliye kadar Allah'ın kitabını okutmak bile yasaktı. Bir baba hafız çocuğuna evinde Kur'an okutsa, ihbar edilse başı belaya girerdi. Devlet okutmuyor, hususi surette de okutulmuyor. Bu demokrasiye geçildikten sonra herkes zannediyor ki bugünkü gibi oldu. Evet, gelelim biz Yakup Kadri'nin işine.
İnsana.
Diyor ki, bak nefreti burada gördük. Çok böyle çok anekdotlar var ama biz artık vakti başka şeylerle harcadık, çok özet söyleyeceğiz. Güzel, peki. Benim diyor adımı Yakup diye yazıyorlar diyor. Yakup. Ben diyorum ki bunun aynı var. Yakup. Mesela Elif'le ayının rolünü Latin harfleri aynı şekle sokmuştur. Ali dersem yüce manasına gelir. Ali ilimler, Kur'an, hadis, tefsir. Ali ilimler, elifle. Alet ilimleri demektir, sarf, nahiv. Bunun ikisi de Latin harflerinde aynıdır. Asar dersem satla, asırlar demek olur. Asar dersem peltekseyle eserler demek olur. Böyle binlerce kelime var. Latin harflerinde bunların farkı yoktur. Sen derken Osmanlıca'da nun başka harftir, son derken başkadır. İngilizce yanlış telaffuz et, bir İngiliz sana hemen sorry der. Özür dilerim, anlayamadım. Bir daha dersin, ha de anladığı halde anlamaz da. Ha şöyle demek istiyorsun der. Kelimeyi sana doğrusunu öğretir. Bugün Türkçeyi doğru telaffuz eden bir adam kalmadı. Milletvekilleri dahil. Bu alfabenin günahıdır.
Bir adam Kur'an okumaya ilk mektepte öğrendiği yazıyla başlardı. Bugün üniversite mezunu olsa bile Allah'ın kitabını okumak için yeni bir alfabe öğrenmesi lazım. Bununla ilgili gerekçe olarak kocaman bir kitabımız var.
Alalım mı?
İsteyenler burada tafsilatını okur. Biz gelelim lisana.